Sessizce sevdim seni, susarak. Ve öyle masum. Öyle marka parfümler değil, mis gibi sen kokarak sevdim. Sigaranın üzerine işleyen kokusunu sevdim. Dağınık saçlarını, sakallarını, ellerinin üzerindeki çizgileri sevdim. Ne kadar farklı olsak da aynıymışız gibi davranmanı sevdim. Seviyorum demeye utanırken, sevmiyorum dedim mi diye bağırmanı sevdim. Sen, sen esareti sevdin, ben özgürlüğü. Sen ağlamayı sevdin, ben seni. Sen başkent olmak istedin, ben kuytu bir köy. Sen bulut olmak istedin, ben toprak. Ve ikimiz de eğilmedik. İkimiz de dik, ikimiz de inatçı. Sonra, sonra sen gittin. Yokluğunda, yokluğunda her gece sakallarına dualar sürdüm.